Merhabalar, bu videomda sizlere çok kuru ve hassas ciltlerde özellikle nasıl yaklaşalım, nasıl bakım yapalım ki bu ciltleri koruyalım, bundan bahsetmek istiyorum. Kuru ciltler sıklıkla aynı zamanda hassas ciltlerdir. Çünkü kuruyan ciltlerde cildi koruyan hyaluronik asit tabakası birazcık daha az olmaktadır. Bu tabaka az olduğu için de dış etkenlere karşı cildimiz birazcık daha savunmasız olur. Sıklıkla hassaslaşır, kızarır, kaşınabilir. Bu sebeple kuru ciltlerde bakımımız çok önemlidir. Birincisi, yıkama aşamasındaki ürünümüzün doğru olması çok önemlidir. Eğer ki jel formunda köpüren, kurutan bir ürün kullanırsak cildimiz daha da hassaslaşacak, kızaracak, hatta yanma batmalar olacaktır. Bu sebeple ilk aşama, yani sabah uyandığımızda cildimize baktığımızda yıkama aşamasında doğru ürün kullanmak çok önemlidir. Krem formundaki yıkama ya da temizleme ürünleri her zaman için daha doğru bir adım olacaktır. İkincisi, cildimize hangi ürünle nemlendireceğiz? Kuru ciltlerde en önemli adım nemlendirme adımı. Hyaluronik asit ağırlıklı nemlendiricileri tercih etmemiz çok önemlidir. Hyaluronik asitle beraber içerisinde bir takım E vitamini, shea yağı, allantoin gibi cildi yumuşatıcı özellikteki ürünlerin olması cilt kalitesini arttıracak ve cildin nem tabakasını arttıracaktır. İçeriğinin zenginliğinin dışında özellikle çok fazla parfüm içerikli ürünleri de tercih etmemekte fayda var hassas ciltlerde. Bununla beraber cilt nemlendiricisinin pH'ı önemlidir. Cilt pH'ına yakın pH'taki ürünler cildimizi daha iyi koruyacak, aynı zamanda hassaslaşmasının önüne geçecektir. Kuru ciltlerde bir, yıkama ürünü doğru olacak, iki, nemlendirme ürünü doğru olacak ve yeterli nemlendirici kullanılacak. Eğer ki nemlendirici ürünlerle hassasiyetimizi geçiremiyorsak bu düzeydeki kişilerde artık bazı tedavi ürünlerine geçmemiz gerekmektedir. Ya da bizim enjeksiyon yoluyla kişilere destek olmamız gerekmektedir. Özellikle cilt altına yapmış olduğumuz hyaluronik asit, somon D N A'sı, aynı zamanda multivitamin ve multimineralli gençlik aşıları kuru ciltlerde nemlendirmeyi ciddi oranda arttırmakta ve kişilerin ciltlerinin daha sağlıklı görünmesine sebep olmaktadır. Kişilerdeki kuruluk ilerleyen zamanlarda yaşlanmanın erken olmasına, aynı zamanda ciltte çeşitli çatlamalara, kızarıklıklara sebep olabilir. O yüzden kuru cildi olan kişiler doğru ürün kullanmak konusunda mutlaka uyum sağlamalılardır. Akşamları yatmadan önce de iyi ve besleyici bir nemlendirici kullanmaları oldukça önemlidir. En önemli diğer nokta da yaz mevsiminde nemlendirici özelliği yüksek olan güneş koruyucu kullanımıdır. Doğru yıkama, Doğru nemlendirici kullanma, güneşten korunma ve aynı zamanda bunların hepsi yetersizse cilt altına uygulanacak olan gençlik aşıları sayesinde kuru ve hassas cildi olan kişiler ciltlerini koruyabilirler. Kuru ve hassas cilt bakımı ile ilgili sorularınız olursa web sitemden ve YouTube kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.